Merhaba arkadaşlar. Evet, yaz tatili 90 gün olmayacak. Bunun nedenlerini aktaracağız. Maalesef baktığımızda birçok sosyal medya hesabı, işte Twitter hesapları 90 gün olacak, kesinleşti gibi bazı haberler geliyor, bazı haberler var ama 90 gün olmayacak. Bunu sizlere belirteceğiz birazdan. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Şunu belirtelim ki yaz tatili ilk öncelikle 90 gün olmayacak. Bunun nedeni ise 90 gün demek 3 ay demek oluyor. Yani yaz tatili 3 ay olmayacak. Bunun nedenlerinden biri bu 2 haftalık tatil zaten birinci ve ikinci döneme ara tatili olarak eklendi bir haftalık. O nedenle yaz tatilinden 2 hafta kısaltıldı. Peki bazı sosyal medya hesaplarına baktığımızda, Twitter hesaplarına baktığımızda yaz tatili 90 gün olacak, kesinleşti gibi bazı haberler var. Bunun kesinleşmesiyle alakalı hiçbir resmi bir belge yok. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı 2022-2023 senesinin hangi tarihte başlayacağına, Eylül'ün hangi tarihinde başlayacağı ile alakalı bir açıklama yapmadı. Mesela bu sene 6 Eylül'de başladı. Ama önümüzdeki sene kaç Eylül'de başlayacak bu bilinmiyor. Hemen şunu da aktaralım. Bu yaz tatili en az bir 80 gün olacak ama okullar eğer 5 Eylül'de açılırsa yaz tatili bir 78 gün, 80 gün olacak. Şunu belirtelim. Dediğimiz gibi eğer yaz tatili, daha doğrusu okulların açılımı 5 Eylül'de olursa yaz tatili 80 gün olacak. Normalde bu senede 6 Eylül'de açıldı. O nedenle okulların bu sene Eylül'ün ilk haftası yani 5 Eylül'de açılması bekleniyor. Ama eğer Milli Eğitim Bakanlığı bir nasıl diyelim müfredata göre uyumluluk yaparsa ders programına göre bunu bir sonraki hafta açarsa eğer okullarda toplam tatil gün sayısı 86'yı 87'yi bulmuş olacak. Bunu da sizlere belirtelim ama normal olarak 80 gün ve 78 gün olması bekleniyor tatil. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.